Generate, yani dönüştür, yap butonuna basmak arkadaşlar. Asıl mantık bu. Yani genel bir çerçevede bakarsak bu şekilde işliyor. Çünkü bazı insanlar gün, gün içerisinde çok fazla iş yaptığını zannediyor. Ama gereksiz işlere o kadar çok vakit harcıyorlar ki. Ama bir bakıyorlar ilerleme yok. Niye? Sen saçma sapan işlerle uğraşmışsın. Önemli işlere vakit ayırmamışsın. Yani çok para kazanan insanlar arkadaşlar gününün her saatini bilgisayar başında geçirmiyor. Sadece kritik işleri yapıyor. Önemli işleri yapıyor. Gerisini yapmıyor veya başkalarına paslıyor. Veya yapay zekaya paslıyor. Siz böyle her işe koştur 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 ilerleyemezsiniz zaten. Basit alacaksınız, basit bir şekilde para kazanacaksınız. Asıl mantık bu. Uğraşacaksınız mı? Uğraşacaksınız ama gereksiz işlerle vakit kaybetmeyeceksiniz arkadaşlar. Ve başarı karmaşık işlerden ziyade basit işlerin adım adım bir şekilde yapılmasıyla elde edilir arkadaşlar. Ve tekrarlı bir şekilde yapılmasıyla gelir.